Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Arkadaşlar bu videoda Doge ve Shiba'ya bakacağız. Biliyorsunuz 2 gün önce akşam bir Doge ve Shiba 1 dolar olur mu analizi yapmıştım. Orada bazı <laughs> analizlerden bahsetmiştim. Yani o gün herkes videoya yorum atmıştı. Hocam işte ne zaman yükselecek, kaç gündür bekliyoruz ve demiştim ki arkadaşlar bekleyin, arkadaşlar bekleyin. Düşen trend kırılıyor. Düşen trend kırıldı ve yüzde kaç yaptık? Doge'de yüzde kaç yaptık arkadaşlar? %40'a yakın bir kar oranı. Yani biz şurada düşen trendin kırıldığını, düşen trend kırılımından sonra işleme girmenin daha faydalı olacağını o videoda konuşmuştuk. Ortalama nereden baksan yüzde kar %35, %38, %40 güzel kar oranı. Şimdi arkadaşlar çok fazla biliyorsunuz ben Doge ve Shiba takip etmiyorum ama ben de aslında o gün bu kırılımı gördükten sonra bir iki değerlendirme yaptım Doge ve Shiba'da, mutlu etti beni. Eğer sizler de daha çok Doge ve Shiba videosu istiyorsanız yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorum olarak yazın. Doge ve Shiba videosu isteyenler varsa yazsın daha fazla. Daha sık üzerine düşelim. Yani ayrı ayrı bu şekilde video çekelim. İsteyenler yorum olarak belirtsin ki talep edildiğini bileyim. Şimdi 4 saatlikte baktığımda çok önemli bir direnci diyebileceğim alan arkadaşlar. Buranın Doge'nin çok önemli bir direnci ortalama şu alan arkadaşlar yani. Şöyle bakıyorum bir saniye. Şu alan yani 0 bu 29 alanı bir direnç alanı, bilginiz olsun. Oranın üzerindeki direnç alanı ise arkadaşlar 0.302 bandı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi Doge çok fazla şişti. Destek noktası nere arkadaşlar? RSI'dan baktığımızda RSI'da yani Doge 90'lara dayandı, 88'lere dayandı. En son Doge bu seviyelere şöyle baktığımda yani 13 Nisan'da falan gelmiş. Yani 13 Nisan'dan bu yana bu seviyelere gelmeyen bir Dogecoin var. O yüzden ortalama destek noktası 0.25 bandı geri çekiliş. Normal onun altındaki destek noktası ise arkadaşlar 0.23 bandı olduğunu söyleyebilirim arkadaşım. Şöyle baktığımda günlükte de daha RSI yeni yeni şişmeye başlıyor. Yani bu dediğim seviyelere geri çekilişler normal olur. Normal karşılamak gerekir diye söylüyorum arkadaşım. Bilgin olsun. Şöyle hareketli ortalamalar bazında baktığımda Dogecoin'e de yani birçok hareketli ortalama yukarı altta kalmış. Yani şu an güncel ve destek ve direnci bu şekil. Destek ve direncin dışında işlem yapma, FOMO'ya kapılma. Son 4 işte kaç şöyle baktığımda 24 saattir bir gün yani ortalama 1,5-2 gündür aralıksız yükselen bir coin var. 4 saatlikte çok fena yukarı vurdu RSI. Geri çekiliş yaşaması normal. Yani illa alım diyorsan ya kaç gündür yataya bağlıyor. Burada almıyor arkadaş. Burada diyorum bak düşen trend kırılıyor, almıyor. Şimdi yükselirken almaya çalışıyor. Trene atlamaya çalışıyor. Yükselen hızlanan trene atlamayın. Bir yerinizi kırarsınız diyerekten Shiba Coin'e geçelim arkadaşlar. Dediğim gibi bu coin'lerin daha sık analizini istiyorsanız yayına like atıp yorum kısmında hani istediğinizi belirtin.
Ben de hani bakayım istek talep varsa ona göre daha fazla sık bu videoları çekeriz. Şöyle nerede? Doge ve Shiba. Shiba nerede? Shiba da şurada olması lazım. Shiba'dan da güzel bir kar yakaladık. Biz Shiba'yı çektiğimizde sıfır, yani şuralarda bir yerlerdeydik o günkü videoda. Yani 1 dolar olur mu? Orada da %40'a yakın bir kar oranı. Çok güzel bir oran. Şimdi Shiba Coin'de şöyle destekleri vereyim. Çünkü bu coinlerin artık geri çekilirse geri çekiliş yaşaması normal arkadaşlar. 786 alanı destek. Onun altındaki destek alanı şöyle baktığımda şu an tutunmaya çalıştığı alan 808 alanı. Direnç olarak da verebileceğim alan arkadaşlar 900 bandı. Bu seviyeleri takip edin. Shiba da aynı şekilde 84'lere vurdu. En son bu seviyelere 10 Mayıs'ta çıktı Shiba Coin'de. Yani geri çekilişler normal olarak karşılıyorum. Günlük grafikte ise şöyle bakayım günlük hareketli ortalamalara. Bütün şu an MA200 zaten MA100 yeni yeni oluşuyor. Direnç alanı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar Shiba Coin'de de. Yani güncel direnç alanı 902, psikolojik direnç alanı ise 101 alanı arkadaşlar. 01 alanı psikolojik bir direnç alanı, bilginiz olsun Shiba Coin'de. Bu seviyeleri takip edebilirsiniz. Destekler kırıldığında bir diğer hedef diğer destek noktasıdır. Direnç kırıldığında bir diğer hedef diğer direnç noktasıdır diyelim. Bu şekilde siz de al satınıza dikkat edin. Bence şu an çok yükseldi. Yani abi bak kaç gün önce şurada girecektin. Bir gün önce. Bir gün önce girecektin. Ya da dün sabah girecektin retest hareketinde. Yani yükselince bence girmek mantıksız. Bence. Sen bilirsin. Para senin, bir şey diyemem. Ama bence mantıksız. Para senin, dediğim gibi bir şey diyemem. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Daha çok Doge ve Shiba videosu istiyorsanız dediğim gibi yorum olarak belirtmeniz yeterli arkadaşlar. Sağlıcakla kalmanızı temenni ediyorum. Hoşça kalın. Herkese bol bol kazançlar. Allah'a emanet olun. Kanala abone olup Telegram kanalına katılmayı unutmayın. Telegram kanalının linki videonun açıklamalar kısmında var arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.